Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de bu güzellikle geldim. Çok güzel bir modelimiz. Gene her zamanki gibi çok güzel ve kolay mı bir modelimiz arkadaşlar. Bu modelimiz on ve katlandan oluşuyor arkadaşlar. Burası on. Bu arada da siz artık, ben haroşa bıraktım dört tane. Siz ne bırakırsanız buranın hiçbir önemi yok. Siz başka bir şey, kahve çekirdeği ya da herhangi bir şey, su yolu bırakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burası on. Gene bu şekilde yapalım arkadaşlar. Böyle iki tane modelimizi bırakalım. Birlikte yapalım. Tersi de böyle. Hırkalara, bebek örgülerine, yeleklere, her şeye çok güzel olacak bir modelimiz. Altına lastik yaptım. Altına lastik yapmadan başlayalım şimdi. Siz ne tercih ederseniz onu yapabilirsiniz tabi. Şimdi kanalıma abone olursanız arkadaşlar çok mutlu edersiniz, beni onur edersiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Zil butonunu da açarsanız paylaştığım videolar size ilk izlersiniz, size düşer. Şimdi modelimizi başlayalım. Bir kenar ilmeğimiz, üç tane de tersimiz var kenarda. iki, üç, on tane düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. dört tane de ortada haroşa var arkadaşlar. Böyle yapacaksanız bir, iki, üç, dört haroşa, on tane düzümüz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on düzümüz var. Şimdi üç tane haroşamızı yapalım. Kenar olacağı için az başlayacağım. iki, üç haroşa, bir tane de kenar ilmeğimiz. Lastiği ördük diyelim. üç tane de haroşa yapalım. Ters örelim yani. üç ters, on tane düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on düzümüz.
dört tane haroşamız var. bir, iki, üç, dört haroşa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on düzümüz var. Kenarlarda da üç tane haroşa bıraktım. bir, iki, üç. Şimdi üç tane ters örmüştük. üç tane düzümüz var ters tarafında. iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane tersimiz var ters tarafında. dört tane düzümüz var. iki, üç, dört düz, on tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ters, üç düz. bir, iki, üç. Burası ters tarafı, burası da düz tarafı. Şimdi böyle bu şekilde altı sıra örüyoruz arkadaşlar. iki sıra örmüş olduk şimdi. bir, iki, üç ters, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. dört tane ters, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. üç tane tersimiz var. iki, üç. Üçüncü sıramızdı bu arkadaşlar. Dördüncü sıramızda şimdi iki, üç düz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tersimizi ördüm. dört düzümüz var ters tarafında. Burası dördüncü sıramız.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ters, üç düz, iki, üç düz, bir de kenar ilmeğimiz. Beşinci sıramıza geldik arkadaşlar. iki, üç ters, on tane düzümüz var. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. dört tane düzümüz tersimiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on düz, üç ters, bir, iki, üç. Şimdi altıncı sıramızdayız. üç düz, on ters, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ters, dört düz, bir, iki, üç, dört düz, on ters, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burası ters taraf arkadaşlar. üç düzümüz var. Şimdi altı sıramızı yaptık. Böyle örgümüzü ördük diyelim. Ördük. üç tane tersimizi ördüm. üç tane düz örelim. bir, iki, üç. Dördüncü ve beşinciyi arkadaşlar yer değiştirtelim ve keselim ikisini birlikte. Sonra altı ve yedinciyi de birlikte keselim. üç tane düz örgümüzü örelim. Bu şekilde. dört tane tersimizi örelim. iki, üç, dört. bir, iki, üç. Şimdi dördüncü ve beşinciye yer değiştirtelim gene. Şimdi altıncı ve yedinciyi birlikte keselim. üç tane düz örelim. iki, üç ters, üç düz.
Bir kenar ilmeğimiz, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İlmeklerimiz azaldı arkadaşlar. Tersler iki, üç ve dört. Düzümüz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz oldu terslerimiz. bir, iki, üç düzümüz var. üç tane tersimizi örelim. iki, üç, bir, iki düz örüyoruz arkadaşlar. iki düz, üç ve dördüncüyü birlikte yön değiştirip kesiyoruz. beş ve altıyı da birlikte kesiyoruz. Burada iki tane düzümüz var. bir, iki, üç ve dört. bir, iki düz ördüm. üç ve dörde yer değiştirtelim. Birlikte örelim. beş ve altıyı da birlikte örelim. iki tane düzümüz var. İlmeklerimiz azaldı. Düz ilmeklerimiz altıya düştü. Şimdi tersimizi de örelim. Kenar ilmeğimizi ördüm. bir, iki, üç düz, bir, iki, üç, dört, beş, altı tersimiz kaldı. dört düzümüz var. iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç. Kenar ilmeğimizi ördüm. Terslerimiz hep böyle dümdüz gidiyor. Bir tane düz örgü ördüm. iki ile üçe yer değiştirdim. Birlikte kesiyorum. Şimdi dört ile beşi de birlikte kestim. Bir tane ilmeğimiz kaldı burada. bir, iki, üç, dört tane tersimiz var. Bir tane düz ördüm. Gene iki ile üçe yer değiştirtelim.
İkisini birlikte örelim. dört ile beşi de birlikte keselim. Bir tane düzümüz kaldı. bir, iki, üç. dört tane ilmeğimiz kaldı burada şimdi. üç düzümüzü ördüm. bir, iki, üç, dört tersimiz kaldı. Ters tarafında bir, iki, üç, dört tane düzümüz var. dört tane tersimiz var bu sıramızda. bir, iki, üç. Değişiyor arkadaşlar ters tarafında ilmeklerimiz. Şimdi bir tane kenar ilmeğimi ördüm. bir, iki, üç tane tersimi ördüm. Şimdi burada hiç düz örmeden bir ve ikiye yer değiştirtelim. İkisini birlikte örelim. üç ve dördü de birlikte örelim. Burada iki ilmeğimiz kaldı. dört tane tersimizi örelim. bir ile ikiye yer değiştirdim. Kestim birlikte. üç ve dördü de birlikte keselim. iki tane düz ilmeğimiz kaldı. üç tersimiz var. Şimdi ters tarafını da örelim. bir, bir, iki, kenar ilmeğimizi sayarsak üç oluyor. dört, bir, iki tersimiz var. bir, iki, üç, dört düzümüz var. bir, iki tersimiz var. iki, üç, dört düzümüz var. Buraya kadar böyle arkadaşlar ilmekleri bitirdik. İki ilmeğimiz kaldı. Bu şekliyle bile çok güzel bir model arkadaşlar. Şimdi sıra bu üzerindeki yeri yapacağız. Şimdi yapalım birlikte. Bir tane kenar ilmeğimizi ördüm. bir, iki, üç. Kenar ilmeği benim gibi örerseniz böyle düzgün olur arkadaşlar. Siz bilirsiniz. Bir tane düz ilmeğimizi ördüm şimdi. Burada böyle açalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci. yedinci gözeneğimizden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci gözeneğimizden şişimizi batıralım. Bu Oradan ilmek çıkaralım arkadaşlar bu şekilde. Çok sıkı olmasın, çok da gevşek olmasın. Bir tane de mil başı. Aynı yerden şimdi sayalım. iki, dört, dokuz tane olana kadar iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bu düz ilmeğimizi dörelim. on ilmeğimiz tekrar on ilmeğimize ulaştık arkadaşlar. Bakın. Burada kesmiştik. Şimdi terslerimizi örelim. bir, iki, üç ve dört. Şimdi bir tane düzümüzü ördüm. Gene sayalım. yedi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir daha sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yedinciye batalım buraya. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane de bu düz ilmeğimiz var. on ilmeğimiz var. iki, üç tersimiz var. Şimdi ters tarafımızda böyle bu şekilde oluyor bu sıramızda. iki, üç, dört. Düzümüzü ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İlmeğimiz çoğaldı artık. on ilmeğimiz oluştu ilk baştaki gibi. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on ilmeğimiz oluştu arkadaşlar. Şimdi düzlerimizi örelim. iki, üç düzümüzü ördüm.
Şimdi arkadaşlar bakın böyle oldu. Sonra burada yaptığımız gibi aynı altı sıra örgümüzü örüp tekrar kesme işlemlerine başlıyoruz arkadaşlar. altı sıra ördük. üç tane düzümüzü ördük. dördüncü ve beşinciye ilmek değiştirtiyoruz. İkisini birlikte kesiyoruz. beş, altıncı ve yedinciyi birlikte kesiyoruz. Sonra üç tane düz örüyoruz. Aynı burada yaptığımız işlemleri tekrarlıyoruz. Size de kolay gelsin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bakın çok güzel bir modelimiz.